Ama bu rezalet bir şey yani.
Ama sen oraya teşvik ediyorsun şu anda.
Ama işte o zaman TikTok, TikTok çektiğinde gerçek sorunları, gerçek meseleleri sadece şeyde, sanal dünyada, sana, sanal dünyada
Tek başına değil, beraber çeksinler o TikTok'ları.
Canlı yayın mı açsınlar?
Açsınlar abi, açıyorlar ya.
Valla e, TOKİ ile ilgili yani e, ben arkadaşların Ali Hikmet Paşa yaptık, yaptıkları eylemde bulundum yani gözlemledim.
TOKİ ile ilgili sizin bir bilginiz var mı?
Yani oradaki insanları görünce yüreğim sızladı diyebilirim. Hepsi yani biraz önce Halil'in söylediği gibi asgari ücretle çalışan, hem kira ödeyen hem de bununla birlikte TOKİ'nin e, aylık şeyini ödemeye çalışan insanlardı. Perişanlar yuva, bence yani birkaç yuva da yıkılmıştır yani bu TOKİ ile ilgili de adamlar konutlarına kavuşamadan ailelerde ayrılıklar yaşandığını ben biliyorum. Yani bu afet hallerinde mesele olur.
Cumhuriyet
Bilmiyorum yani sözleşmeleri nasıl, işte bu TikTokçu vekillerinde, TikTokçu il başkanlarının da o sözleşmelere bakmak lazım. Yani acaba ben işte ben Bayındırlık'tan bir ihale aldığımda, birisi iş aldığında yani diyor ki üç ayda bitireceksin diyor. Örnek söylüyorum. üç ay bir gün geçtiğinde sana beş bin lira on bin lira ceza kesiyor. Burada var mı yok mu?
Yok abi.
İşte bu TikTokçu vekillerin veya şeylerin il başkanlarının bu konularda eğilmesi. Yani, yani halkın, halkın gerçek sorunu. Yoksa yani sadece onların önünde gidip fotoğraf çektirip sosyal medyada paylaşmakla bence meseleler çözümlenmiyor.